Hep sıra sende, sıra sende diyorum. Hep ben çözüyorum. Bu sıra sende benim başıma bela oldu arkadaşlar. Ben şöyle bir şey istedim. Bir ben çözeyim, bir sen çöz. Mantık buradan geldi. Bir ben çözüyorum, bir daha ben çözüyorum. Biliyorum biliyorum sen de iki tane çözüyorsun, ben de iki tane çözüyorum. Hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. Ardışık 3 doğal sayının toplamı 102 ise, bakın burada ise yazıyor, görmüyorsunuz. Sonra yorumlarda hocam orada ise eksik yazıyor. Şurada kocaman bir ise yazıyor. Bak yazmıyor mu? Yazıyor işte. Deyip devam edelim arkadaşlar. Çaktırmayalım. Şimdi arkadaşlar ben şu çiz çözü tekrar bir yapmak istiyorum. Seviyorum mantığını anlayın diye. Bir tane sayı, iki tane sayı, üç tane sayı. Bunu da ben uydurdum böyle daireleri. 102'ymiş. Ben bu 102'yi 3'e böldüğümde arkadaşlar ne buluyorum? Tam, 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 tam neyi buluyorum? Ortadaki sayıyı buluyorum. Yani 34 benim ortadaki sayımdır. O zaman ortaya bir 34 yazalım. Peki hemen diğer sayıyı bulacağım. Ardışık 3 doğal sayı dedi. Eğer çift deseydi 36 yazardım. Ardışık doğal sayı olduğu için 35, 33. Burada ya büyüğü ya küçüğü ya bir şeyleri soracak. Ha, ne demiş? Büyükle küçük sayının toplamı. Aslında soru şurada bitti arkadaşlar. 34 ya. Hemen 68 deyin. Neden? Bakın şu ikisinin toplamı 34'ün 2 katıdır. Tamam mı? Yanında bir tane daha ifade olsaydı yine aynıydı. Yani 2 katı 68, ikisinin toplamı 68, 68, 68, 68 diye gider. Burada bir sorun yok. Büyükle küçüğün farkını sorsaydı o daha basitti. Onda hatta soruyu kalem kağıt kullanmadan çözüyorduk. İnşallah öyle soru da gelir birazdan. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Bir sonraki soruyla görüşelim.